Bugün taraf seç oynuyoruz. Bir tane kırmızı var, onu öldüreceğim şimdi. Çünkü ben bu platinum tarafındayım ama bu ne dem bunlar ne bilmiyorum. Platinum ne bilmiyorum. Kazandık. Zıpla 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 zıpla. Mavi ka- Biz kazandık arkadaşlar.
Öldü.
Şimdi oyun başlıyor. Lan. Aa, biz seçildik. Bir şey yazacağız. Ne yazmamız gerekiyor? Bir kitap türü. O ne?
Boyu.
P C bir birinci cilt. Gönder. O ne P C birinci cilt. Blender mı? P C birinci. Ne alaka? Ben bunu yazmadım ki. Alakası yok. Lan oğlum ben bunu yazmadım. Fa ha, kitap türü yazacakmışız. Ben ben kitap ismi sandım. Nasıl Üf, öldüm. Ekranım gitti arkadaşlar, bir saniye. Ara sıra oluyor böyle oyunlarda. Ha, oldu. Az kaldı reset çekiyordum ha. Türk yok mu? Bir meyveyi adlandır. Hmm, bakalım ne çıkacak. E, elma, mango. Elma. Mango ne lan? Amerika'da yaşamıyoruz. Bu arada arkadan sesler geliyor olabilir. Kardeşim video izliyor. Evet. Arkadaşlar. Saldırın elmalar. Mega muz mu? Öyle isim mi olur lan? Mega muz, mega muzu öldürdüm. Ta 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 ta. Hayır, oklavalı kardeşim. Hey, he bizdenmiş o da. Ha, oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Öldüm. Hadi mavi. Hadi mavi takım. Kazanabilirsiniz. Mega muz mu? Lan ben mega muzu öldürmedim mi? Şunun adı mega muz. E bu da mega muz. Ne alaka?
Mega, Megamuz bir YouTuber'dı değil mi? Sanırım. Bir tane muz YouTuber vardı. Hadi kim kazanacak? Hadi Megamuz öldür. Kravat. Ne alaka? Oyun yakında başlıyor. Megamuz and NASA Pro Pro ne yazıyordu bana? Yarışmacıları bir dili adlandır. Türkçe. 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 O sırada İngiliz or Spanish çıkıyormuş. Ne alaka? Kalp koydu. Hiçbir şey anlamıyorum. Ama ben Megamuz'a gideceğim. Çünkü Megamuz. Kalp seçeneği ne ya? Yeah. Saldır. Göklerde kar. Hmm, nasıl pro? Hmm. Nasıl prororo? Nasıl proro? Prororo. Aa, öl, öldü, öldü. Bu, ah, öleceğim, öleceğim. Gel. Süper Peryun. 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 Al sana, al sana, al sana, al sana. Hey. Öleceğim. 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 Al sana, al sana, al sana. Al sana. Öf, öldüm. Ekran gitti bir saniye. Ne oluyor lan? Bir tane silah var arkadaşlar. Sanırım o ekranınızı bulanık yapıyor. Ben de o silahtan istiyorum. Ekranım çünkü bir garip oldu. Aa, bu arada bir şeyler alabiliriz. Ama sonra alacağım. Birazcık paramız biriksin. Este baş home bilmem ne megamız. Ne çıkacak? Bir dişi köpek için isim. Perla. Megamuz. Kuçu kuçu yaz. Ya da ne yazsın? Paşa. Benim eski köpeğimin adı Paşa'ydı. Hadi lan.
Fair Perla. Bunlar nasıl isim lan? Türkçe bir şey yok mu hiç? Geldim hadi Perla'ya. Ha, bu oyun İngilizceymiş. O yüzden bir şeyler anlamadım. Herkes bunu seçmiş. Random silahları. Dövüş. Megamuz. Al sana Megamuz. Al sana Megamuz. Al sana Megamuz. Al, al sana Megamuz. Megamuz öldü. Bu ne lan? Aa, buz yaptık. Öldü. Yes. Aa, beni de esir alıyor. Birazcık biriksin, şu iki yüzlüklerden alacağım. Ne oluyor? Yarışmacıları bekleyin. Adı makarna. Karakteri sıfırla. Çünkü zıplamaya takıldım. Ah, çok kötü oldu. Hadi yarışmacıları bekliyoruz. Spagetti, boncuk makarna, kusmuk, red, kırmızı. Hiç alakalı değil. Aa, yanlış. Aa, orada spagetti yazıyormuş. Spagettiye gitmeyeceğim çünkü hiç sevmem. Allah arkadaşlar sanırım bu sefer kazanamadık. Allah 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 Allah. Y K S Y K S Y K S hatta biri var, onu öldüreceğim. Y S Y, daha doğrusu Y S Y, Y mi? Öyle. Kaybettim. Lan sadece ben öldüm. Ne? Of, spagettiler dövüyor. Spagettiler dövüyor dövüyor. Hadi lan, ne zaman bitecek dövüş? Hadi bit bit bit. Evet, öldüler. Mavi kazandı. Aa, yine de bana para verdiler. Teşekkürler. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Yarışmacılara bekleyin. Bu şeyden sonra kapatacağım arkadaşlar ama silah alarak kapatacağım.
Neden mi? Çünkü video çok uzadı. Bir fındığa isim ver. L. Ne yazıyor? Nasıl pro mu? Tamam. Korece ama bir şey bilmiyorum. Sanırım birkaç kişi varız. Ha, biz daha fazlayız. Bu sefer kazanıyoruz. La da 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 da. Bu nasıl? Lan gelin şuraya. Allah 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 Allah. Dal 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 dal. Allah Allah, hiç acıma acıma acıma. Yeah, bir kişi kaldı, bir kişi kaldı. Megamuz. Megamuz muş muş muş. Kazandık. Bir tane silah alacağım. Aa, param yetmiyor. Hadi hadi. Tamam hadi bir tur daha oynayalım, öyle kapatacağım. Hadi yarışmacıları bekliyoruz. Ünlü bir şarkıcının adını ver. Tamam hadi ver. Yolla. Hadi. Size söz veriyorum, silah alarak bitireceğim. Ama video çok uzayacak. Ee, belki videonun tamamı çıkmayabilir arkadaşlar. Bir tarafta Cururuli, Sabrina Carpenter. Bilmiyorum ikisini de ama bunu seçtim. Bir de ben neden tersim? Random silahları. Özel tur random silahları. Megamuz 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 öldü. Megamuz öldü. Ah, ne oluyor lan? Öleceğim öleceğim. Megamuz. Lan git lan git lan git lan git. Oh, öldüm. Hadi yaparsınız. Kaybettik değil mi? Tek sana kaldık he. Kaybettim. Bari bir on şey verin, on. Lan ölmemişim. Te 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 ten, te te ten. Ne oluyor? Aa, uçarak öldüm. Yine de para geldi. Durun, sizin için silah satın alacaktım. Bunu aldım. Aldım. Ve durun bir saniye. Bakın aldık. Ve sizin için kapatıyorum. Görüşürüz orangutanlar.